Unutma dost.
Merhaba sevgili Üniversite FM dinleyenleri. Her birimizin unutulmaz sıfatıyla nitelediği Anadolu insanının acısını, gözyaşını, yürek yangınını ve sızısını en derin ve en doğal haliyle ortaya koyduğu, lakin modern yaşamla beraber unutulan birçok değer gibi boynu bükülen ve artık yadsınmaya başlanan o canlar canı türkülerimizi yaşanan hikayeleriyle birlikte sunacağımız Unutma Dost adlı programımızla karşınızdayız. Program yapımcılarımız ben Yunus Özbek,
Ve ben Büşra Arslan.
sunucunuz Yunus Özbek. Büyük saz üstadlarının dediği gibi saz çalmayan tel kadrinden anlamaz. Yüreğinde aşk olmayan da yürek sızısı çekemez. Sizlere aktaracağımız ilk türkümüz Yozgat Akdağmaden yöresinden Nida Tüfekçi yorumuyla Çamlığın Başında Tüter Bir Tütün adlı türkümüz. Anadolu'nun Bozok ismiyle anılan şirin bir vilayetinde yaşanan tertemiz sevginin sonu gelmez ayrılığını, birçoğumuzun gönlüne yer etmiş ama kavuşamamış sevgilisine hitap edercesine hüzünlü, buruk ve yürekleri dağlayan namelerle gendi gidip ahbapları kalan yar nakaratıyla söylenen Ziya'nın türküsünün hikayesi şöyledir.
Ziya yakışıklı bir delikanlıdır. Yozgat'ın Karacalar köyündendir. Aynı köyden Fikriye adlı kızı sever ve nişanlanır. Fikriye'nin babası Karacalar köyü imamı Ali Hoca'dır. Ali Hoca Kızıltepe köyüne imam olur. Ziya ise sık sık nişanlısını görmeye at sırtında gider. İki taraf da birbirini oldukça sevmektedir. Ziya bir gün ekin sularken üşütmüş ve karın ağrısından şikayet etmektedir. Doktora gider ama şifa bulamaz. Bir hafta içinde de ölür.
Bir başka söylentiye göre Ziya Bey yakışıklı, at düşkünü, ata iyi binen ve iyi cirit oynayan bir yiğittir. İki köy arasında oynanan ciritte atından düşer ve ölür. Fikriye, Ziya'nın ani ölümü karşısında duyduğu acıyı ve kederi şiire döker. Böylece Ziya türküsü ortaya çıkar. Ağıtın tamamı 30 kıtadır ve Yozgat'ta çok sevilen ve söylenen bir türküdür.
Anadolu insanının elinde kalemi yoksa da dilinde türküsü vardı. Açtı ağzını yumdu gözünü deyişi buradan mı gelir bilinmez ama her doğru her yerde söylenmez derler, sevmeyi suç olarak görür ve sonrasında gönül yangınının bıraktığı küllerde türkülerle iz bırakırlardı. Ataya saygılarında gönül verdiklerini isteyemez, kendilerine uygun görülen biriyle evlenirlerdi. Ama gönül bu, kimi sevdiyse ona koşacak, ona nameler düzecekti. İşte Menevşe koymuşlar gülün adını türküsü böyle doğuverdi gönül mahzenlerinden.
Türkümüzü besteleyen ve yazan kaynaklarda anonim olarak geçer fakat sözü ve yazarı Albus Aktaş'a aittir. Yöresi Kırıkkale Kenan Bey Obası köyü. Albus Bey murat alamamış, gönlünün istediğine kavuşamamış bir delikanlı. Hikayesi ise şöyle.
Albus Aktaş ömrünü çalışarak geçirmiş, tan yeri kalkıp öküz önde, saban arkada, tarla tapan dolaşan, alın teriyle ailesine destek olan bir Anadolu delikanlısı. Çocuklarına miras olarak bırakabileceği bir lokma ekmek için çalışır durur. Evlilik yaklaşmıştır artık. Ailesi de kız arama arayışına çoktan girmişler. Fakat hesaba katamadıkları ufak bir ayrıntı vardır. Albus çoktan düşürmüştür gönlünü bir güzele. Adı Ayşe'dir. Karagaşlı bir Türkmen kızı. Artık ailesine bir sürprizi vardır. Gönül düşürdüğü o gül bahçesi onun olmalıdır. Fakat ailesi çoktan başka bir Türkmen gelini sözlemişlerdir. Söz bu, ağızdan çıkmış, yazgılar bağlanmıştır. Albus öğrenir artık Menekşe isimli bir sözlüsü olduğunu ve açar ağzını, yumar gözünü. Menevşe koymuşlar gülün adını. Aman almadım dünyada ben muradımı.
Başka söze hacet yoktur. Gönlünün sevdiğini, gül çiçeğini alamamış, adına türküler yazmıştır. Türküyü kime yazdığını da ancak ölmeden önce söylemiş. O kadar derin ve içten yazmış ki türküyü herkes yüreğinde saklı, alamadığı güvercine söylemiş. İçten içten. Ben ölürsem dertli koyun adımı.
Menevşe koymuşlar gülün adını, adını. Almadım dünyadan ben muradımı, vay vay. Amanın ninnah ninnah esmerim vay vay. Amanın ninnah ninnah esmerim vay vay. Ben ölürsem garip koyun adımı, adımı. Almadım dünyadan ben muradımı, vay vay. Amanın ninnah ninnah esmerim vay vay. Amanın ninnah ninnah esmerim vay vay. Allar giymiş ne yakışır Ayşe'ye, Ayşe'ye. Boyunu benzettim mor menevşeye, vay vay. Amanın ninnah ninnah esmerim vay vay. Amanın ninnah ninnah esmerim vay vay. İnsaf et de bir kere gel köşeye, köşeye. Vermem seni ya ellere, ellere vay vay. Amanın ninnah ninnah esmerim vay vay. Amanın ninnah ninnah esmerim vay vay.
Programımızı unutulan, kaldırılıp bir köşeye atılan, gözyaşıyla, gönül ateşiyle yazdıkları bu tertemiz mirasın bekçilerine, unutamayan dostlara Unutma Dost programı olarak selam ederek sonlandırıyoruz. Bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Unutma dost.